Yapılabilir. Şu yapılabilir. Şöyle olabilir. Bunların hepsi mümkün. Benle olan herkese birer adet satın almasını istiyorum. Tamam. Ha.
Ne güzel.
Şimdi Esma Hanım kardeşim, bunu bana alıyorsun.
Kadınlara.
Bunu da alıyorsun. Tamam. Evet, şimdi gelelim şova.
Evet. Peki kozalarımızı en azından e, otuz elli taneden bir tel iplik elde ediyoruz efendim. Sıcak suda olması lazım. bin sekiz yüz elli metre.
Bunu elle bıçaksız kesemiyoruz. Ne yaparsanız yapın ayrılmıyor.
bin sekiz yüz elli metre ipek var içinde. Ve biz bunu hem yumurtadan başlayarak hem de efendim iplik çekimi, boyayı, her şeyinin eğitimini vermeye çalışıyorum. Ve kadınlara istihdam yaratmaya çalışıyorum. Ee, şu an e, bir çok ünlü bir e, firmayla çalışıyoruz ve on kadına istihdam yarattık. on kadına e, gidiyor. Buraya da gelmemin tek amacı Sayın Başkanım, Ermenek kadınlara bu işi öğretmek ve e, bu işi yaptığı zaman herkes evine ekmek götürecek.
İnşallah.
Tabii.
Koza Birlik'ten yumurtalarımızı bedava alıyoruz. Yapraklı ağaçlardan bedava alıyoruz. Yapacağımız tek şey otuz beş gün e, yaprak koparıp böceklerimizi yedirmek efendim. Aslında ben çok şey anlatırdım ama şu an e, yok hayır, sizi görünce ben çok böyle mutlu oldum Sayın Başkanım.
Buyurun anlatın. Yok yok. Ay, yok yok. Ben de çok mutlu oldum.
Sağ olun.
Ben biraz yani bu basın var yanımızda.
Evet.
Onlar sizi alsın diye soru soruyorum. Ya anlatın ki e, şey görsün herkes.
Evet efendim.